Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Satanizm kelimesinin kökü olan Satan, İbranice'de muhalif, bozucu ve bozguncu anlamına gelir. Arapçada ise şetane rahmetten uzaklaştı, haktan uzak oldu anlamlarına gelir. Şeytan, şetane fiilinden türemiştir. Yani Allah'ın rahmetinden uzak olan. Arapçadaki şeytan ile İbranice'deki saytan ya da satan aynı anlama gelir. Yani İbraniler şeytana satan diyorlardı. Zaten İbranice ve Arapça birbirine çoğu konuda benzerlik gösterir. Zaten İbranilerin ve Arapların atası ortaktır. Yani İbranilerin ve Arapların ortak atası Hazreti Nuh'un oğlu Sam'dır. Bugün hala Sem ismiyle kullanılmaktadır. Satanizmin felsefesi şu şekildedir. Allah bütün kainatı yaratmıştır ve bununla beraber şeytanı da yaratmıştır. Fakat Hazreti Adem ve şeytanın arasında geçen o olayda Allah haşa şeytana haksızlık yapmıştır ve Hazreti Adem'in tarafını tutmuştur. Ve gönderdiği bütün semavi dinlerde şeytanı kötülemiştir. Halbuki onlara göre haklı olan taraf şeytandır. İyi olan varlık şeytandır. Kötü olan varlık ya da kötü ilah haşa Allah'tır. Onlar bu şekilde inanırlar. Ve şeytana hizmet ederler. Onun gerçekleri, ışığı ortaya çıkaracağına inanırlar. Hatta ona Lucifer derler. Lucifer ışık getiren demektir. Şeytana belirli ritüellerle ibadet ederler. Ve şeytandan kendilerine mesaj olarak e, gönderildiğine inandıkları bazı metinler vardır. Bu metinleri de bazı kaynaklardan alırlar. Halbuki İslami bir bakış açısıyla baktığımızda, ki ben bunları bizzat incelemiş biri olarak söylüyorum, bu metinleri, bunlar insan yazısı, insanların uydurduğu metinlerdir. Satanistler şeytan diye bir varlığın gerçekliğini, yani gerçekten var olduğunu bile Allah'tan ve Allah'ın gönderdiği dinlerden öğrenmişlerdir. Yoksa şeytanın kimseyle iletişime geçtiği falan yoktur. Kaldı ki Allah Azze ve Celle ile şeytan birer rakip değildir. Haşa, eğer rakip dersek Allah'la şeytanı denk tutmuş oluruz. Şeytan Allah'ın yarattığı varlıklardan bir tanesidir sadece. Ve şeytan da bir cindir. Ayette şeytanın cin olduğu geçmektedir. Allah Azze ve Celle ona kıyamete kadar mühlet vermiştir. O da Allah'ın izniyle bu mühdeti kullanmaktadır. Hepsi bu. Batın ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.